Teğabün Suresi Medine devrinde nazil olmuştur. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Göklerde ne var, yerde ne varsa Allah'ı tesbih eder. Mülk umumen O'nundur. Hamd ve sena O'na mahsustur. Ve O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Sizi yaratan O'dur. Böyleyken kiminiz kafirdir, kiminiz de mümindir. Allah ise ne yaparsanız hakkıyla görendir. Gökleri ve yeri hak ile yerli yerinde yarattı ve size şekil verdi. Suretlerinizi de güzel yaptı. Dönüş ise ancak O'nadır. Göklerde ve yerde ne varsa bilir, neyi gizlerseniz ve neyi açıklarsanız onu da bilir. Çünkü Allah sinelerin içinde olanı hakkıyla bilendir. Daha önce inkar etmiş olanların haberi size gelmedi mi? Onlar işlerinin vebalini dünyada kısmen tattılar ve ahirette onlar için pek elemli bir azap vardır. Bunun sebebi şudur. Şüphesiz onlara peygamberleri mucizelerle geliyordu da onlar bize bir insan mı doğru yolu gösterecek diyorlardı. Böylece inkar ettiler ve yüz çevirdiler. Allah da hiçbir şeye muhtaç olmadığını gösterdi. Çünkü Allah gani, hiçbir şeye muhtaç olmayandır. Hamid, hamd edilmeye yegane layık olandır. İnkar edenler öldükten sonra asla diriltilmeyeceklerini zannettiler. De ki, hayır, Rabbime yemin olsun ki mutlaka diriltileceksiniz. Sonra yaptıklarınızdan muhakkak haberdar edileceksiniz. Bu ise Allah'a göre pek kolaydır. O halde Allah'a ve Resulüne ve indirdiğimiz o nura, Kur'an'a iman edin. Çünkü Allah ne yaparsanız hakkıyla haberdar olandır. O toplanma, mahşer günü için sizi bir araya getireceği gün, işte o teğabün, aldanma günüdür. Artık kim Allah'a iman edip salih amel işlerse, Allah onun kötülüklerini örter ve onu altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Orada ebedi olarak kalıcıdırlar. İşte büyük kurtuluş budur. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar cehennem ehlidirler. Orada ebedi olarak kalıcıdırlar. O ise ne kötü varılacak yerdir. Hiçbir musibet Allah'ın izni olmadıkça isabet etmez. O halde kim Allah'a iman ederse, Allah onun kalbine hidayet, musibete karşı sabır verir. Çünkü Allah her şeyi hakkıyla bilendir.
Hem Allah'a itaat edin, peygamberlere de itaat edin. Buna rağmen yüz çevirirseniz artık Resulümüze düşen ancak apaçık bir tebliğdir. Allah ki ondan başka ilah yoktur. O halde müminler ancak Allah'a tevekkül etsin. Ey iman edenler! Şüphesiz ki eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olan vardır. O halde onlardan sakının. Eğer affeder, kusurlarına bakmaz ve bağışlarsanız artık şüphesiz ki Allah gafur, çok bağışlayandır. Rahim, çok merhamet edendir. Mallarınız ve çocuklarınız ancak bir imtihandır. Allah ise büyük mükafat ancak O'nun katındadır. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'tan sakının. Nasihatlerini dinleyin. Emirlerine itaat edin ve kendiniz için bir hayır olarak Allah yolunda sarf edin. Artık kim nefsinin cimriliğinden korunursa, işte onlar gerçekten kurtuluşa erenlerdir. Eğer Allah'a karz-ı hasen, güzel bir borç ile borç verirseniz, onu size kat kat artırır ve size mağfiret eder. Çünkü Allah şekûr, iyilik edene çok mükafat verendir. Halim, azapta hiç acele etmeyendir. O, gayb ve şehadeti, gizli olanı ve görüneni hakkıyla bilendir. Aziz, kudreti daima üstün gelendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi. Cuma Suresi Medine devrinde nazil olmuştur. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Göklerde olan ve yerde bulunanlar, Melik, mülkünde istediği gibi tasarruf eden, Kuddüs, bütün noksanlıklardan münezzeh olan, Aziz, kudreti daima üstün gelen, Hakim, her işi hikmetli olan Allah'ı tesbih eder. O Allah, ümmiler, Araplar içinde kendilerinden bir peygamber gönderendir. O peygamber onlara onun ayetlerini okuyor, onları günahlardan temizliyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Halbuki onlar daha önce gerçekten apaçık bir dalalet içindeydiler. Hem o peygamber onlardan, Araplardan başkalarına da bütün cin ve insanlara peygamber olarak gönderilmiştir ki, onlar henüz kendilerine kavuşmamışlardır. O, aziz, kudreti daima üstün gelendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Bu peygamberlik vazifesi Allah'ın ihsanıdır. Onu dilediğine verir çünkü Allah pek büyük lütuf sahibidir.
Kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu taşımayan, içindeki hükümlerle amel etmeyen kimselerin misali, sırtında kitaplar taşıyan eşeğin misali gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin misali ne kötüdür. Halbuki Allah o zalimler topluluğunu küfürlerindeki ısrarları yüzünden hidayete erdirmez. De ki, ey Yahudi olanlar! Doğrusu siz diğer insanlardan ayrı olarak sadece kendinizin Allah'ın dostları olduğunuzu zannediyorsanız ve eğer bu iddianızda doğru kimseler iseniz, haydi ölümü temenni edin. Halbuki ellerinin takdim ettiği, işlediği günahlar yüzünden onu ebediyen temenni edemezler. Allah ise o zalimleri hakkıyla bilendir. De ki, doğrusu kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, sonunda mutlaka o sizi bulucudur. Sonra gizli olanı da görüneni de hakkıyla bilene Allah'a döndürüleceksiniz. Artık O size yapmakta olduklarınızı haber verecektir. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için seslenildiği, ezan okunduğu zaman hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Nihayet namaz bitince artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan rızkınızı arayın ve Allah'ı çok zikredin. Ta ki kurtuluşa eresiniz. Böyleyken bir kısmı bir ticaret veya bir eğlence gördüklerinde ona akın ettiler ve seni ayakta, hutbede bıraktılar. De ki, Allah'ın katında bulunan mükafat, dünyaya ait eğlenceden de ticaretten de hayırlıdır. Çünkü Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi. Tahrim Suresi Medine devrinde nazil olmuştur. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ey Peygamber! Zevcelerinin hoşnutluğunu arayarak Allah'ın sana helal kıldığı şeyi niçin kendine tahrim ediyor, haram kılıyorsun? Bununla beraber Allah Gafur, çok bağışlayandır. Rahim, çok merhamet edendir. Allah, yeminlerinizin kefaretini vermekle çözülmesini doğrusu size meşru kılmıştır. Çünkü Allah Mevlanızdır ve O alim, her şeyi bilendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Hani peygamber zevcelerinden birine bir sözü sır olarak söylemişti. Fakat o bu sözü diğer bir hanımına haber verip Allah da bunu ona, peygambere açıklayınca o bunun bir kısmını zevcesine bildirmiş, bir kısmından da bahsetmeyerek vazgeçmişti.
Böylece peygamber ona bunu haber verince hanımı, bunu sana kim haber verdi dedi. Peygamber de bana alim, her şeyi bilen, habir, her şeyden haberdar olan Allah haber verdi dedi. Ey peygamber hanımları! Eğer ikiniz de Allah'a tevbe ederseniz ne âlâ. Çünkü kalpleriniz gerçekten peygamberin hoşlanmayacağı bir şeye meyletmiştir. Eğer ona, peygambere karşı ikiniz birbirinizle yardımlaşırsanız artık şüphesiz ki onun Mevlası ancak Allah'tır. Cebrail, müminlerin salih olanları ve bunların ardından melekler de ona yardımcıdır. Ey peygamber zevceleri! Eğer o sizi boşarsa olur ki Rabbi ona sizin yerinize sizden daha hayırlı, Müslüman, mümine, itaatkar, tevbe eden, ibadet eden, oruç tutan, dul ve bakire zevceler verir. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan bir ateşten koruyun. Onun üzerinde sert, şiddetli, Allah'ın kendilerine emrettiğine isyan etmeyen ve ne emrolunurlarsa yapan melekler, zebaniler vardır. Ey inkar edenler! Bugün artık özür dilemeyin. Siz ancak yapmakta olduklarınızın cezasını çekiyorsunuz. Ey iman edenler! Samimi bir tevbe olan tevbe-i nasuh ile Allah'a tevbe edin. Olur ki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter ve Allah peygamberi ve onunla beraber iman edenleri utandırmayacağı bir günde sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Onların nuru önlerinde ve sağlarında koşar da Rabbimiz nurumuzu bize tamamla ve bize mağfiret eyle. Şüphesiz ki sen her şeye hakkıyla gücü yetensin derler. Ey peygamber! Kafirlerle ve münafıklarla cihat et ve onlara karşı sert davran. Onların varacağı yer cehennemdir. O ise ne kötü varılacak yerdir. Allah inkar edenlere Nuh'un karısı ile Lut'un karısını bir misal olarak getirdi. Bu ikisi kullarımızdan iki salih kulun nikahı altında idiler de onlara hainlik, iman cihetiyle münafıklık ettiler. Bu yüzden o iki peygamber Allah'tan gelen bir şeyi onlardan def edemedi. Ve o kadınlara denildi ki, haydi o girenlerle beraber siz de ateşe girin. Allah iman edenlere de Firavun'un hanımını, Asiye'yi bir misal getirdi. Hani o, Rabbim senin katında benim için cennette bir ev yap. Beni Firavun'dan ve onun kötü işinden kurtar. Hem beni bu zalimler topluluğundan kurtar demişti.
Irzını korumuş olan İmran kızı Meryem'i de misal gösterdi. Artık ona yarattığımız ruhumuzdan Cebrail vasıtasıyla üfledik. O, Rabbisinin kelimelerini, hükümlerini ve kitaplarını tasdik etti ve itaat edenlerden oldu. Şüphesiz ki Allah doğruyu söyledi. Mearic Suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Bir isteyici, vaki olacak olan bir azabı istedi. O azap kafirler içindir ki onu kendilerinden def edecek kimse yoktur. O, Meariç'in, semavata yükselme vasıtalarının sahibi olan Allah tarafındandır. Melekler ve ruh, Cebrail, miktarı sizce 50.000 sene olan bir günde ona çıkarlar. Ey Resulüm! Şimdi güzel bir sabırla sabret. Doğrusu onlar onu, o azabı akıldan uzak görüyorlar. Halbuki biz onu yakın görüyoruz. O gün gök erimiş maden gibi olur. Dağlar da atılmış rengarenk yün gibi olur. Ve o günün dehşetinden bir dost bir dostun halini sormaz. Onlar birbirlerine gösterilirler fakat konuşamazlar. Günahkar, kafir olan kimse arzu eder ki o günün azabından kurtulmak için oğullarını feda etsin ve karısını, kardeşini ve kendisini barındıran aşiretini ve öyle ki yeryüzünde kim varsa hepsini feda etsin de sonra bu diyet onu o azaptan kurtarsın. Hayır. Çünkü o ateş derileri kavurup soyan şiddetli bir alevdir. O ateş Hakk'a arkasını dönüp itaatten yüz çeviren ve mal toplayıp da saklayan kimseyi kendine çağırır. Şüphesiz ki insan çok hırslı ve sabırsız yaratılmıştır. Ona şer dokunduğu zaman sızlanıcı, feryat edicidir. Ona hayır dokunduğu zaman da cimridir. Allah yolunda sarf etmez, şükretmez. Ancak namaz kılanlar müstesna. O kimseler ki onlar namazlarında devamlıdırlar. Ve onlar ki mallarında dilenen ve iffetinden dolayı dilenmeyip mahrum kalanlar için belli bir hak olan zekat vardır. Ve o hakkı onlara verirler. Ve onlar ki mallarında dilenen ve iffetinden dolayı dilenmeyip mahrum kalanlar için belli bir hak olan zekat vardır. O hakkı onlara verirler. Ve onlar ki din, hesap gününü tasdik ederler. O kimseler ki onlar Rablerinin azabından korkanlardır. Çünkü Rablerinin azabı kendisinden emin olunmayan bir azaptır.
O kimseler ki onlar ırzlarını koruyanlardır. Ancak kendi eşleri veya sahip oldukları cariyelerine karşı olan münasebetleri müstesna. Çünkü şüphesiz ki onlar bundan dolayı kınanacak kimseler değildirler. O halde kim bundan ötesini ararsa işte onlar haddi aşanların ta kendileridir. Yine o kimseler, o namaz kılanlar ki onlar emanetlerini ve sözlerini yerine getirenlerdir. O kimseler ki onlar şahitliklerini hakkıyla yerine getirenlerdir. O kimseler ki onlar namazlarını şartlarına riayet ve ona devam ederek muhafaza ederler. İşte onlar cennetlerde ikram edilmiş olanlardır. Öyle ise o inkar edenlere ne oluyor ki onlar alay etmek üzere ayrı ayrı fırkalar halinde sağdan ve soldan sana doğru koşan kimselerdir. Onlardan her bir şahıs naim cennetine konulacağını mı umuyor? Asla! Şüphesiz ki biz onları bilmekte oldukları şeyden, bir damla hakir sudan yarattık. Doğuların ve batıların Rabbine zatım üzerine yemin ederim ki, şüphesiz biz onların yerine onlardan daha hayırlılarını getirmeye elbette gücü yetenleriz ve biz kudretinin önüne geçilenler değiliz. Ey Habibim! Artık onları bırak. Vaad oluna geldikleri günlerine kavuşuncaya kadar batıla dalsınlar, oynasınlar. O gün kabirlerinden süratle çıkarlar. Sanki onlar dikili taşlara, putlara akın ediyorlardır. Gözleri öne düşmüş bir halde kendilerini bir zillet kaplar. İşte bu tehdit olunup durdukları gündür. Şüphesiz ki Allah doğru söyledi.